Bir arayıştır aşk. Ne aradığını bilmeden, bulup bulamayacağını hesap etmeden, ararken kendini kaybetme ihtimalini düşünmeden, sadece aramak, aramaktır aşk. Arayıştır aşk. Salt ve saf gerçeği aramak. Alt ya da üst saf demeden her gönlün altını yoklamak. Baktığın her gönülde baktığınla kalmaktır. Tatmin olmadan belki de kendinde olanı sadece kendinde aramaktır aşk. Arayıştır aşk. Ararken haykırmak feryat figan. İki yürek arasını bilmem kaç bin kez turlamak. Kendi susuzluğunu dindirmek için sağa sola. Bu yüzden kanaya kanaya içer her kişi kendi gözyaşı zemzeminden. Hiç istemese de. Arayıştır aşk. Ararken kaybolmak. Aradığını aramaktır aşk. Ve sonunda hep bir yitik ve hep aynıdır yapılan kritik. Aradığımı bulamadım der her insan. Aradığının kendisini bulmasını bekler bu yüzden. Arayıştır. Es vermektir hayatın tozlu sayfalarına yazıp çizmeye. Nasıl olsa kimse okumuyor, yazsam ne çıkar deyip kaleme de kağıda da kilit vurmaktır. Kendi gönlünü aşktan yargılayıp uzlet mezarına gömmektir bir nebze. Kayıptır her aşk ve belki de bu yüzden etnadır çoğu zaman.
Arayıştır aşk. Ayakkabıların değil, ayakların parçalana kadar yürümek. Hatta koşmaktır hiç durmadan. Mecnun'un Leyla'ya giderken kendini yitirmesi, Kerem'in kendi aslından geçmesi, Ferhat'ın Şirin'i, Tahir'in Zühre'sidir aşk. Arayıştır. Arayanın yittiği, arananın bittiği, her duraktan umursamadan geçip gittiği bir yolcudur aşk. Arayıştır. Şerrin kıyılarında gezinip, gönül susuz kalsa da şer denizine girmeden hayra yönelmektir. Sanatı değil, sanatçıyı aramaktır. Her şeyi ondan bilmek ve aslında onu bilmektir aşk. Hakkı, hak bilmektir aşk. Sen bizi aşk hürmetine bilenlerden eyle ya Rab. Amin.